Ben muhafız komutanı Ruang Qing, Lady Li'yi selamlıyorum.
Rahat. Neden geldiniz?
Lady Li, Veliaht Prens Yenda bu kitabı size vermemi söyledi.
Veliaht Prens mi?
Veliaht Prens ödünç verdiği kitapları size çoktan...
Ah, tamamen unuttum. Veliaht Prens bu edebi eseri uzun zaman önce aldı. Zahmet edip getirdiğiniz için teşekkür ederim.
Zahmet ne kelime, size hizmet etmek şereftir. Ama Veliaht Prens'in yolladığı bu kitap hangi edebi eser?
Sarayda pek çok kitap var. Daha önce Veliaht Prens Shu'nun birkaç kitabını almış, sonra geri vermişti ama hatırlamıyorum. <laughs> Mozi'nin kitaplarını da aldı.
Ah, görünüşe göre Veliaht Prens bu şiirleri çok seviyor. Bazı işaretlemeler yapmaktan kendini alıkoyamamış. Umarım bir mahsuru yoktur.
Şiir böyle okunur. Bazı yerlere not almak gerekir. Benim için mahsuru yok.
Peki Lady'm, müsaadenizle.
Müsaade sizin.
Leydim, bu nasıl olur? Veliaht Prens ödünç aldığı her şeyi majestelerine iade etmişti.
Çiyan, diğerlerini gönder. İçeride kimseyi alma.
Tamam. Siz gidin buradan.
Veliaht Prens bunu niçin göndermiş olabilir? Neden bu şiir kitabı? Taşıyıcı ögeler düştüğünde abinden yardım iste. Yenda'ya yardım et. Çin'den ayrılsın.
Veliaht Prens, Lady Li'nin yan devletiyle hiçbir bağlantısı yok. Neden bize yardım etsin? Size bunu düşündüren ne?
Bundan ben de tam emin değilim. Ama şu kadarı var, zaman zaman Lady Lee'nin beni Yinshen'e kötüleme şansı oldu. Beni şikayet edebilirdi ama o bunu hiç yapmadı, biliyor musun? Savaşçı bir kadın, akıllı ve güzel, harikulade bir insan. Çin sarayındaki hayatımda benim ne yaşadığımı, ne çektiğimi anlayacak biri varsa işte odur.
Öyle mi?
Hı hı.
Lady Lee geliyor.
Neden geldin?
Majestelerini selamlıyorum.
Otur.
Son zamanlarda oldukça endişeli olduğunu görüyorum. Majesteleri, Veliaht Prens'le uzlaşmayı düşünmüyor musunuz? Bu sarayda bunu herkes bilir. Siz Veliaht Prens'le kardeş gibisiniz. Muhtemelen ters düştünüz. Bu da kendini kötü hissetmene neden oluyor.
O zamanlar tahta çıktığımda on beş yaşındaydım. Bütün güç Lübuvi'nin elindeydi. Divandakiler beni hiç olarak görürdü. Tabiri caizse kukla kral gibiydim. Divan görüşmelerinden sonra Chunchao ve Yenda ile ava gider, onlarla vakit geçirirdim. Onlarla olmak yüreğimdeki yalnızlığı unuttururdu. Bir keresinde amcam beni azarlamıştı. Bir köşede tek başına oturdum.
Yinşen, heh. Yinşen, ne zamandır buradasın? Bir şey mi oldu? Neden bu kadar üzgünsün? Gel gidip biraz oynayalım, ne dersin?
İstemiyorum.
Biraz cırcır böceği yakalarız. Bu eğlenceli olur.
Israr etme, istemiyorum.
Gel benimle. Gidiyoruz. Hadi. <laughs>
Yenda bana hep derdi ki, kim olduğunun önemi yok. Önemli olan ne kadar büyük işler yapabileceğin. Ne biliyor musun Lee? Bir süredir hep bu sözünü düşünüyorum.
Veliaht Prens, o gerçekten iyi biri. Sana karşı son derece samimi.
Evet. Yenda başından beri bana hep dürüsttü. Ama o gün orada bana öyle bir şey söyledi ki, halkının intikamı ve adaleti sağlamak için beni binlerce parçaya ayırmak istiyormuş. Bunları yüreğinden söyler gibiydi.
Majesteleri, Veliaht Prens Yendayan'a dönemez mi? Bunu bir merdiven gibi düşünün. Aşağı inmek için o basamaklara ihtiyaç var. Veliaht Prens'in de yukarı çıkmaya ihtiyacı var. Majesteleri, neden ona izin vermiyor?
Yenda babası gibi biri değil. Yan kralı zalim bir adamdır. Bu yüzden halkı yoksulluk içinde. Ama Yenda farklıdır. Güçlü bir kişiliği var. Ve bilge biri. Onun Ji şehrine dönmesine izin verirsem, Yan'ı tekrar ayağa kaldırmak için Zhao ve Shi ile işbirliği yapabilir. O zaman Çin'in tek devlet hayali çok daha fazla cana mal olur. Li, benim için bir kardeş gibi olsa da ben hala Çin'in kralıyım.
Bekle. Nedir onlar?
Saraydan gönderilen mandalinalar Veliaht Prens'e getirdim.
Geçebilirsin.
Tamam. Veliaht Prens'i selamlıyorum. Saraydan gönderilen mandalinaları getirdim.
İçeri gel.
Baş üstüne. Saygılarımla prensim. Bunları size gönderen kişi, Ci'de yetiştirilmiş mandalinalar olduğunu söyledi. Hepsi tamamen olgunlaşmış. Saygıdeğer Veliaht Prens tazeyken tüketsin dedi.
Anladım. Sen gidebilirsin.
Emredersiniz.
Veliaht Prens, G bölgesinde narenciye üretimi yoktur. Bunun altında başka bir anlam olmalı.
Ben de öyle düşünüyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.